Selamlar dostlar, yeni gelişmeler, yeni haberlerle birlikteyiz. Bitcoin, Floki ve yine Dogecoin üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bitcoin grafiğiyle başlayacak olursak bir yükseliş serisine girdiğini söyleyebiliriz. Öğle saatlerinin ardından gördüğünüz üzere yirmi bin bandından yükselişe geçti ve yirmi bin dört yüz bandının üzerine tutunmaya çalışıyor. yirmi bin, yirmi iki bin dört yüz bandının üzerinde tutunursa ve bu ta-, bu tarz, e, fiyatlarda yatayda ilerlerse altcoin ve Metaverse piyasası için, e, coinlerde bir hareketlilik görmemiz mümkün. yirmi iki bin dört yüz bandı bizim için yüksek ve önemli. E, bu fiyatların üstünde devam ederse de bizler için önemli olacak ve bu fiyatın üstünde de devam ediyor gibi görüyoruz arkadaşlar. Hemen Floki'ye geçelim. Floki'de de yine ciddi oranda yükseliş devam etti. Sabahki saatlerin açıklamaların üzerine yine yükseliş serisinin devam ettiğini görüyoruz. yirmi dört saatlik hacmin yüzde beş yüz, piyasa değerinin yüzde elli arttığını görüyoruz. Fiyatların üç sıfır dört, dört sıfır, üç sıfır dörtlerden, e, üç sıfır beşlere kadar yükseldiğini, altmış birlere kadar iğneleme attığını görmüştük. Ardından tekrardan bir yükseliş serisine geçti. Bu yükseliş serisine geçmesinin önemli haberleri var arkadaşlar. Twitter'da hemen KuCoin'e girdiğimiz zaman, e, Real Floki Floki KuCoin'de listeleniyor bir açıklaması yapıldı. Ve burada da para yatırma işlemlerinin, e, on yedi Şubat, e, iki bin yirmi üç sabah Amerikan saatiyle sıfır dokuz, Türkiye saatiyle on iki civarlarına denk geliyor arkadaşlar. E, listelenmeye başlayacağını görüyoruz. Floki'den de KuCoin listelenmesiyle birlikte iyice hareketlenmesinin geldiğini, iyi ki iyice hareketlenmelerin olduğunu görüyoruz. Bunlar bizler için fazlasıyla pozitif haberler arkadaşlar. Floki kısmındaki Floki'nin hemen KuCoin listelenme haberine baktığımızda da yine önemli detayları bizlerle paylaşıyor ve çekim işlemlerinin on sekiz Şubat Amerikan saatiyle on Türkiye saatiyle bir civarlarında yapılabileceğini gösteriyor ve buradaki diğer detayları, e, paylaşılmış arkadaşlar. Bunlar bizler için ciddi anlamda önemli, e, piyasadaki önemli olaylardan, Floki'yi önemli etkileyecek olaylardan bir tanesi. Ve Floki'nin zaten, e, güncel, e, listelediği haberler ve altyapılarında gördüğünüz gibi yeni listelemeler, yeni gündemler ile birlikte fazlasıyla piyasaya tutunmuş durumda diyebiliriz. Hemen Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'e de önemli Bitcoin, e, önemli Elon Musk eli değdiğini söyleyebiliriz. E, sıfır virgül seksen yedi dolarlardan an itibariyle devam ediyor. Şimdi bu tweet'in ufak detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli söylentiler gündeme geldi arkadaşlar. E, bunda da hemen şöyle bakacak olun, olursak Elon Musk'ın tweetinde önemli yorum var. Bir yorum var arkadaşlar. E, yeni C E O'nun Floki olduğuna yönelik söylentiler de gündemde. Zaten bu tweetten de gördüğünüz gibi önemli bir tweet var. Hemen altına baktığımızda arkadaşlar diğer adamdan çok daha iyi, e, tweetini görüyoruz. Burada da, e, diğer adam derken Shiba'dan bahsettiğini söylüyorlar arkadaşlar. E, bunun altına da zaten de Floki'den de yorum geliyor. Hemen evet aynı fikirdeyiz Elon tarzı bir açıklama geliyor ve yeni C E O'nun Floki olduğuna yönelik iddialar var. Shiba yönünden tabii ki, e, üzücü bir haber olsa da, fiyatlarının olumsuz etkilenebileceği bir haber olsa da Floki kısmında, e, önemli yükselişlerin devam etmesi de gündemde. Bu tarz bir yorum gündemde arkadaşlar. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Yine gelişmeler, haberler, söylentiler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.